Gizemli ve dikkat gerektiren bulmaca sevenlerin yeri Katil Kim kanalına hoş geldiniz. Bugün yine katil kim temalı bulmacaları çözmeye çalışıyoruz. Bakalım içinizdeki dedektifi ortaya çıkarabilecek misiniz? Evet, hazırsanız başlıyoruz. Mısır'da arkeolojik kazı çalışmaları yapan ekibin başındaki isim Profesör Melih, bir sabah çadırında öldürülmüş halde bulunur. Bunu haber alan arkeoloğun yakın arkadaşlarından ünlü bir dedektif, gözaltına alınan şüphelileri sorguya çeker. Gözaltındaki şüpheliler sırasıyla profesörün asistanı Mesut, öğrencilerinden Semih, arkeolog Sinem ve Mısırlı bir kazı sorumlusudur. Profesörün asistanı Mesut sorgusunda profesörle birlikte beş yıldır çalıştığını, çok yoğun bir tempoları olduğunu, ailelerini bile zor gördüklerini belirtti. Olay sırasında ailesiyle telefonda konuştuğunu söyledi. Öğrencisi Semih, ünlü profesörle beraber ilk kazıları olduğunu ve bu durumun kendisi için tarif edilemez bir mutluluk olduğunu söyledi ve ekledi. Olay sırasında yaptığımız kazıyla ilgili notlarımıza eklemeler yapıyordum. Kazıda profesörden sonra en yetkili isim olan arkeolog Sinem ise sorgusunda profesörle uzun yıllardır çalıştıklarını, birçok ülkede beraber kazılara katıldıklarını anlattı. Sinem, olay sırasında kazıda buldukları ve üzerinde milattan önce üç yüz yazan çok önemli bir tableti incelemesi için profesöre götürdüğünü, ancak profesörün cansız bedeniyle karşılaştığını belirtti. Mısırlı kazı sorumlusuysa olay sırasında kazı aletlerinin bakımı için şehir merkezinde olduğunu belirtti. Sorgulamaların ardından dedektif, arkadaşı Profesör Melih'i öldüreni anlamıştı. Peki sizce profesörün katili kim? Bakalım siz de dedektif gibi katilin kim olduğunu hemen anlayabilecek misiniz? Süreniz başladı. Süre bitti. Bakalım katili doğru tahmin edebildiniz mi? Arkeolog Sinem kazıda bir tablet bulduklarını ve üzerinde milattan önce üç yüz yazdığını söylüyor. Ancak milattan öncesine ait bir tabletin üzerinde milattan önce ifadesi bulunması imkansızdır. Çünkü o dönemde yaşayanlar için bizim bugün kullandığımız milat terimi yoktur. Ve miladın ne zaman başlayacağını bilmiyorlardı. Evet, doğru tahmin ettiniz. Katil arkeolog Sinem'di. Cevap böyleydi. Eğlenceli değil mi? O zaman devam edelim. Evet, sıradaki soru gelsin. Dağcılıkla uğraşan Ali ve Ayşe dört yıldır evli bir çifttir. Dağcılıkla uğraştıklarından sık sık şehir ve ülke dışına seyahat etmektedirler. Yine bir dağcılık seyahati için Ali ve Ayşe uçakla bir yolculuğa çıkar. Ama üç gün sonra Ali tek başına eve döner. Ali daha sonra polise giderek eşinin dağ tırmanışı sırasında dağdan düştüğünü ve hayatını kaybettiğini belirtir.
Olayla ilgili soruşturma başlatan polis, ertesi gün Ali'yi evinde cinayet suçuyla tutuklar. Ali şaşırmıştır ve polislere neden kendisini tutukladıklarını, eşini öldürdüğünü nasıl düşündüklerini sorarak itiraz eder. Soruşturmanın başındaki dedektif seyahat firmasını arayarak bazı bilgiler istediğini ve bu bilgiler doğrultusunda da katilin Ali olduğu sonucuna vardıklarını söyler. Peki sizce dedektif Ali'nin karısını öldürdüğünü nasıl anladı? Haydi bakalım, şimdi dikkatinizi konuşturmanın tam zamanı. Şimdi sıra sizde. Süre bitti. Şimdi cevaba geçelim. Dedektif hemen seyahat firmasını arayarak Ali ve Ayşe hakkında elindeki bilgileri istemişti. Seyahat firması Ali Bey'in seyahat öncesi gidiş ve dönüş biletlerini beraber aldığını söyler. Ancak burada bir detay vardır. Ali kendisi için gidiş dönüş bileti alırken eşi Ayşe için sadece gidiş bileti almıştır. Yani Ali cinayeti daha seyahate çıkmadan planlamıştır. Bugünlük tüm sorular bu kadardı. Kanalımıza abone olup bildirimleri aktif ederseniz yeni bölümlerde sizi haberdar etmekten mutluluk duyarız.